Evlatlar olarak yetiştirmeyi bizlere nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Bizleri sonsuz cennetlerine namzet olan kullarından eyle ya Rabbi. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin velhamdülillahi Rabbil alemin. Bünyan müftümüz, hocamız, Çelebi Gün hocamız çocuklarımıza, evlatlarımıza selamlayacaklar inşallah. Hocam buyurun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz Teala kılmış olduğumuz namazımızı kabul ve hayır eylesin. Buraya kadar teşrif ettiniz. Sizler, öğrenciler, öğretmenlerimiz, hayır sahipleri, hepsinden Rabbimiz razı olsun. Orada hoca var böyle sarıklı. Hafızlık yaptırıyor. Arapça okutuyor. Elinde de upuzun bir sopa var. Sopayla dövmüyor da, yanlış anlamayın. Uzun bir sopa. Çalışmayanın başına dokunuyor. Çalış, çalış. Sağa sola bakma. Yani sürekli uyarıyor. Sonra rivayete göre tabii Hızır Aleyhisselam geliyor. Hızır Aleyhisselam geliyor. Hoca Efendi'ye selam veriyor. Hoca Efendi diyor, bu kadar neden sıkılıyorsun öğrencileri? Ama diyor çalışmaları lazım. Anneleri babaları buraya kadar getirdi. Eti de senin, kemiği de senin hesabı. Hani eskiden öyle derler, değil mi? Çalışmaları lazım diyor. Allahu Teala'nın izniyle gözündeki perde alınıyor Hoca Efendi'nin ve karşısında duran öğrencileri, öğrencilerin istikbalini görüyor, geleceğini görüyor. Kimisi marangoz, kimisi çiftçi, kimisi hayvancılıkla uğraşıyor, kimi mühendis, kimi vesaire, polis, asker. İçlerinde tek tük sarıklı var. Onlar da hoca. Ama şimdi hoca efendi ne için uğraşıyordu? Hepsi hoca olsun diye, değil mi? Hafızlığını yapsın, Arapçasını okusun, hoca olsun, hoca olsun. Şimdi şu noktaya gelmek istiyorum. Bu kıssadan hisse tabii.
Bu olayın hocam öyle şey olur mu olmaz mı gibi diyenler olabilir. Biz kıssadan hisse bize düşen nedir onu alacağız. Rabbimiz Teala hepimizi bu fani dünyada imtihana tabi tutuyor. Doğru ya. Meslek sahibi oluyoruz. Yiyeceğiz, içeceğiz değil mi? Rabbimize kulluk edeceğiz. Bizi ibadet etmek için yarattı. Kendisine ibadet edelim diye yarattı. Bunu biliyoruz. O zaman amaç sadece hoca olmak mı? Şimdi mesela burada sorsam, asker olmak isteyen var mı? Askeriyede görev almak isteyen var mı? Subay olmak isteyen var mı? Parmak kaldırsın. Bak mesela çıkıyor. Değil mi? Mesela polis olmak isteyen var mı? Oo, evet. Başka? Tamam. Cami hocası olmak isteyen var mı? Cami hocası, camide imamlık yapacak. Veyahut da daha çok ilerleyecek, vaiz olacak, müftü olacak, Diyanet İşleri Başkanlığı'na kadar gider. Kim olmak istiyor? Tek tük sarıklılar dedik, hiçbir tane kalmadı burada. Bir tane bile yok sarıklılardan. Çiftçi olmak isteyen var mı? Hayvancılık yapmak isteyen var mı? Hayvanlarla uğraşmak isteyen. Sen biraz önce el kaldırmadın mı? Sen değil miydin o? İki meslek de olabilir ha. Baktığımızda önceki yani zevat-ı kiram, eskiden yaşayanlar hep meslek sahibiydi. Tarlasında, bahçesinde çalışıyor ama ondan sonra başka mesleği de var. Marangozluk da yapıyor. Mesela peygamber doğrudur. Allah'ın elinde. Mülk Allah'ın, Allah'ın, bizim değil. Bu vücut bize emanet. Hocam bizim evimiz var, arabamız var. Alakası yok. Hepsi Allah'a ait. Allah nasip etmese olmaz ki. Bir anda iflas edersek ne olacak? Gitti biz. O yüzden amaç neymiş? Bu dünyada bir numaraya neyi alacağız? Allah'a kulluğu alacağız. Bu şekilde yaşayacağız. Hocalar kendilerini kurtardı diye bir kaide yok. Bu din hepimizin. Her birimiz namaz kılmamız lazım. Oruç tutmamız lazım. Zekat vermemiz lazım zenginsek değil. O yüzden önemli olan meslek değil. Önemli olan Allah'a kulluk. Örnek vereceğim. Yine aynı diyelim ki yevmiye, yevmiyelik yani gündelik işlerde çalışan çok muhtaç biri.
O gün kazandı, o gün parasıyla yetiniyor, akşamı çıkarıyor. Bir de holding sahibi düşünün. Ama o pejmürde kıyafetli, yani onu küçümsemek için demiyorum, fakir olduğu için kıyafeti de dolayısıyla eski püskü olabilir. Bugün bir lokma ekmek peşinde koşan ama Allah'ın kulluk görevini yerine getiriyor. Beş vakit namazını kılıyor. Güzel ahlak sahibi. Kimsenin namusunda gözü yok. Hırsızlık yapmıyor. Gıybet etmiyor. Onu yapmıyor, bunu yapmıyor diyelim. Ama Allah'ın rızasına uygun yaşıyor. O holding sahibi de örnek olarak holding sahibi dedik. Zengin anlamında. O da hep dünyalık peşinde. İşler, güçler, imzalar, oradan geldi, buradan gitti, şunu yapacağız, bunu yapacağız, projeler, projeler. Namazlar aksıyor, kılınmıyor. Yeri geliyor faize bulaşılıyor, yeri geliyor antin kuntin dalavere işler olabiliyor diyelim. Hangisi üstün? Dünyadayken o üstün olabilir. Milyarlık elbiseler giyebilir. Bir kemeri bin lira olabilir, on bin olabilir. Ahirette üstünlük takvadadır değil mi? Biz ona bakacağız. Ey insanlar! Biz sizi kabile kabile yarattık, aşiretler olarak yarattık, birbirinizle tanışasınız diye diyor. İnne ekramekum indallahi etkâkum. Sizin en üstününüz Allah katında Allah'tan en çok sakınan, Allah'a karşı gelmekten en çok sakınandır diyor. Yoksa holding sahibi olmuş, güzel grand tuvaletleri ve kıyafetler giymiş fark etmez.